Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıya çıktım. Arkadaşlar ben çok iyiyim, harikayım. Siz iyi misiniz? Arkadaşlar önlemlerimi de aldım. Siz de dışarıya çıkacağınız zaman önlemlerinizi alın. Ben az önce bir şey gördüm. Hayvanlar yesin diye kap koymuşlar. Siz de koyabilirsiniz. Bizim evimizin önünde bir tane park var. Orada ben koyuyorum ona. Yani orada kap var bir tane. Hep hayvanların orada hep kuşlar yiyor. Ben de hep oraya koyuyorum. Artanları, bayatlayanları falan. İşte arkadaşlar hava çok güzel. Tam, tam dışarıya çıkmalık. Arkadaşlar bu kez hem bugün hem cumartesi hem de çarşamba günü çıkabiliyorum. Önceden hep sadece çarşamba günleri çıkabiliyordum. Bir de saatlerim de değişti. 2 ile 8 arası oldu. Önceden 11 ile 3 arasıydı. Bence iyi oldu. Bir de 20 yaş 0-20 yaş arasıyken 0-18 yaş oldu. Arkadaşlar böyle yürüyorum. Çok iyi hava. Şöyle arkadaşlar. Burada çiçek var. Böyle arkadaşlar. Hava çok iyi. Bence sizler de çıkın. Ben öneriyorum. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.